Merhaba dostlar. Bu bölümdeki şiir yolculuğumuza Yusuf Elili Aşık Pervani, Saadet Şimşek Kılıçarslan, Orhan Veli Kanık, Ali Anar ve Faruk Uğur ile devam edeceğiz. Huzur bulmak için gurbet elleri, gezem dedim, gezemedim, üzgünüm. Böyle bağlamıştır kader yolları, çözem dedim, çözemedim, üzgünüm. Kamil insan beğenir mi kendini? Dosta verir ikrarını, andını. Düzenbazın oyununu, fendini. Bozam dedim, bozamadım, üzgünüm. İbretle seyreyle mezar taşını. Helal kazan ekmeğini, aşını. Haksızların, zulümkarın başını. Ezem dedim, ezemedim, üzgünüm. Sosyal adaletin vermez hakkını. Mahkumdur çekmeye vebal yükünü. Hilekarın, şu rüşvetin kökünü. Kazam dedim, kazamadım, üzgünüm. Kirlettiler yerin altın üstünü. Kayırdılar yaranını, dostunu. İmansızın, zalimlerin postunu. Yüzem dedim, yüzemedim, üzgünüm. Yıktık insanlığın direklerini, yok ettik sevginin çiçeklerini. Pervani, yurdumun gerçeklerini. Yazam dedim, yazamadım, üzgünüm. Yazam dedim, yazamadım, üzgünüm. Gök kuşağından güneşi iste. Bulutların arasındaki kızıllığı yanaklarına yapıştır. Gece gökyüzü senin olsun. Yıldızları saçlarına tak çocuk. Ama hiç ağlama. Rüzgarlardan yağmuru iste. Göz bebeklerine nazar değmesin. Mavileri sev çocuk. Kollarınla kucakla o koca dünyayı. Ama hiç ağlama. Umudu iste uykularından. Uyanmak mı istiyorsun şafakta? Hani elinde oyuncakların? Nerede boya kalemlerin? Hani resmini çizecektin, gülüşlerini çalanların? Ama hiç ağlama.
Öyle temiz bir dünya bırakamadık sana. Gülüşlerinde güneşi doğduramadık. Sabah olunca uçurtma uçuracaktık gökyüzüne. Sözümüzde duramadık. Özür dileriz çocuk. Dikilir köprü üzerine, keyifle seyrederim hepinizi. Kiminiz kürek çeker sıya sıya, kiminiz midye çıkarır dubalardan, kiminiz dümen tutar mavnalarda, kiminiz çımacıdır halat başında, kiminiz kuştur uçar şairane, kiminiz balıktır pırıl pırıl, kiminiz vapur, kiminiz şamandıra, kiminiz bulut havalarda, kiminiz çatanadır kırdığı gibi bacayı, şıp diye geçer köprünün altından, kiminiz düdüktür öter, kiminiz dumandır tüter. Ama hepiniz, hepiniz, hepiniz geçim derdinde. Bir ben miyim keyif ehli içinizde? Bakmayın, gün olur ben de bir şiir söylerim belki sizlere dair. Elime 3-5 kuruş geçer, karnım doyar benim de. Beni bazen derde koyan, kalp dağlayan sözlerindir. Sol yanımdan yaralayan, baygın bakan gözlerindir. Kemanımda sensiz telim, yoksan solar gonca gülüm, kış gününde bahar yelim, baygın bakan gözlerindir. Koparamaz hiçbir neden, senden ayrı kalmaz beden, her bakışta meftun eden, baygın bakan gözlerindir. Mutluluğum sevgi demek, huzur verdi böyle sevmek, kalbimdeki gerçek emek, baygın bakan gözlerindir. Aklımdasın benim her an, sen olmazsan durur zaman, bazen ateş, bazen duman, baygın bakan gözlerindir. Baygın bakan gözlerindir.
Bunca yıldır yaktın bizi, bozuk düzen seni seni, dertlerimiz dizi dizi, bozuk düzen seni seni. Geç karşıma konuşalım, İnsanlıkta buluşalım, olmaz ise vuruşalım, bozuk düzen seni seni. Gurbet ele attın beni, gelmez yola kattın beni, üç kuruşa sattın beni, bozuk düzen seni seni. Çamurlara bulanırsın, kirli suda yıkanırsın, yalanlarla donanırsın, bozuk düzen seni seni. Varsıllıkta sınırın yok, yoksullukta acılar çok, boş sözlere karnımız tok, bozuk düzen seni seni. Her tarafta kolların var, türlü türlü yolların var, ne de doymaz halların var, bozuk düzen seni seni. Hırsız, arsız senden çıkar, yolsuzluklar bizi yıkar, mutsuz insan şaşı bakar, bozuk düzen seni seni. Sen doğurdun cehaleti, sen yoğurdun sefaleti, ne yaparız bu illeti? Bozuk düzen seni seni. En büyük sır sende saklı, kazanan her zaman haklı, kaybedenler hep yasaklı. Bozuk düzen seni seni. Sana olan saygım bitti, değer yargılarım gitti, bu kaygılar bana yetti. Bozuk düzen seni seni. Yeter artık bıkılasın, kurşunlara sıkılasın, Faruk der ki yıkılasın. Bozuk düzen seni seni, bozuk düzen seni seni. Şiir gibi günlerde buluşmak dileğiyle hoşça kalın.